Selam aleyküm arkadaşlar. Biz bugün neredeyiz? Biz bugün Nimet ablanın oradayız. Nimet abla aşçı yapacak, haşhaşlı çörek yapacak arkadaşlar. Yemeğe geldim buraya. Baktım Nimet abla hamur yoğuruyor. Ben dedim geliyorum. Çayla <laughs> içelim dedim Nimet abla dedim. Nimet abla niye konuşma Nimet abla, bir şey selam ver.
Arkadaşlar kusura bakma, dişlerimi takmayı unutmuşum Nimet gelince heyecanda.
<laughs> Ha.
Bu arada hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar. Allah razı olsun. Görüyor Nimet abla, benim hiç aklıma gelmiyor.
Niye hayırlı cumalar demek aklına gelmez mi?
Şimdi şöyle Nimet abla, ben günü belirlemek istemiyorum. Niye? Ben mesela bugünkü videoyu yarına yüklüyorum. Yarınki videoyu videom oldu mu diğer güne yüklüyorum.
Olsun.
O da karışıklık oluyor.
Olmaz.
Başlığa yazsam iyi olur ama. Değil mi?
Tabii.
Evet Nimet abla, buna biz ne kattık hamuruna?
Biz buna 2 bardak süt kattık.
3 bardak.
Ha, 3 bardak süt, 3 yumurta. 2 mi?
3 yumurta.
He,
3 yumurta arkadaşlar. Sarısını ayırdık yüzüne sürmek için. Bir bardak yağ, bir bardak şeker, bir tatlı kaşığı tuz, 2 su bardağı da su. Bir kattık, tekrar bir daha kattık Nimet abla. Şöyle hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel oldu. Heh. Nimet abla ben döküyordum. Nimet abla baktım o çevik cenaze eline daha verdi. <laughs> Boncuklu elleriyle. Görüyorsunuz arkadaşlar hamurumuzun kıvamını. Çok o şıkırdamaya başladı Nimet abla.
He, oldu oldu.
He, he.
Hamur beni hindiden ye diyor. Nimet'in lafları.
He. Şimdiden ne diyor?
Beni ye diyor.
<laughs> Beni iyi diyor değil mi? Aynen, aynen Nimet abla.
He. Evime, gönlüme hoş geldiniz arkadaşlar.
Oo, kız Nimet.
Yakındaki komşularım buyurun.
Nimet ablanın lafını duydunuz arkadaşlar.
He.
Arkadaşlar görenler, bilenler, duyanlar gelsin. Bugün biz burada haşhaşlı çörek yiyeceğiz.
Tabii buyurun gelin.
He,
Tüm akrabalarıma sesleniyorum, konuma, komşuma, kızlarıma.
He, inşallah dur bakalım Nimet ablanın da gelini gelsin öğlen saatinde. Beni Wi-Fi'ye bağlasın arkadaşlar. Ondan sonra şey yurt dışına konuşacak Arife ablayla inşallah. Buradan Arife ablamın da ellerinden öpüyorum.
İnşallah.
Hayırlı günler diliyorum.
Ben de selam ediyorum Arif'e, kadına.
Kadına da selam olsun buradan şiye, Edirne, İpsalı'ya.
Gelinimiz Selma'ya, iltilerime. Buradan kucak dolusu selamlar yolluyor.
Oo, Nimet ablanın dileklerini gördünüz. Aşkım bir de senin şalvarın bakalım gel.
<laughs> Şöyle aşağı bir git, biraz ileri git, gözlüğüne şalvarına bakalım. Abarı gördünüz arkadaşlar.
Elini çek gözümden.
Şalvarlı Leyla'yı da gördünüz arkadaşlar. Selam et, halana selam söyle hadi.
Hala hadi öpüyorum de.
Gördünüz mü arkadaşlar minik şeyimizi? Zeynep duruyor. Gözlükler, yelek, şalvar, saçlar üf kokuyor. Maşallah maşallah. Maşallah deyin arkadaşlar kızımıza.
Dönme dönme.
Öyle arkadaşlarım.
Hamurum bitti.
Hamurum bitti mi?
Bitti bitti.
Öyle arkadaşlar Nimet abla hamuru yoğurdu. Şöyle dinlendirmeye aldık. Bunun mayası gelsin. Şöyle. Getir Nimet abla, örteceğim bir şeyi. He, bir küçük şeyin getir, poğaça gibi bir şey getir, üstüne atıver. Gerçi bir atmıyorum da leğenin şeysi yok ya. Kapağı belki sıkıntı olur. Ha.
Korktum ya.
Ha, Nimet ablanın bohçasını da örtelim.
Korktum ya.
Çok güzel şöyle.
Korktum ya.
Tamam.
Nimet ablanın boncuklu elleriyle hazırladı şöyle hamurunu.
Anne.
İnşallah ilerleyen zaman.
Ablaya göstereyim.
Giderken gitti.
Şöyle elimi çek Nimet abla. Tepsiyi çek.
Tamam.
Şöyle yağımızı çek.
He, he.
Yağımızı.
Bura haşhaş.
Haşhaş.
Arkadaşlar bunlar haşhaş. O da un.
Şöyle arkadaşlar.
Ha, bu da haşhaşlı çöreğimiz tepside.
Ha.
Bir tepside pişiyor fırında.
Bir tepside pişiyor arkadaşlar. Nimet abla bak konuşmayı neyim çekim benden iyi çekiyor. Bunlar da fazla geldi. Buna da ayrı şey yapacağım. Ay, şey katman yapacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Başka tepsi olmaz mı?
Olur canım, niye olmasın?
Başka tepsi
Bu bir tepsi dolar buna Nimet abla. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz.
Heh.
Ben bunu yine böyle atacağım. Şöyle az bir un atacağım.
Nimet o nasıl büyük gözüküyor ha?
arkadaşlar. İyi.
Şu nasıl büyük gözüküyor?
Hangisi?
Şu mavi var ya.
Ha, şu mu?
Hamurun altında mavi.
Ha, evet şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Oo, bu nasıl ağır var. Şöyle karıştıralım bunu biraz karın şeydi arkadaşlar bu. Donuyor. Bereketli o arkadaşlar bak artacak neredeyse. Böyle. Ben bunu pek büyük açmıyorum arkadaşlar.
Tabii ki biz de göre göre öğrendik, yaptık.
Tabii.
Çok güzel şeyler yapıyorlar Nimet abla. Vallahi millet yani biz bir şey yapmıyoruz bence.
Olsun olsun, sen de yapıyorsun, sen de de. Ellerine sağlık.
Çok güzel yapıyorlar. Millet neler yapıyor Allah'ım.
Heh.
Şöyle arkadaşlar şöyle.
Heh.
Çekiyor.
Çek he, altını üstünü bir çek.
Şöyle. Kara gibi durduğuna bakma arkadaşlar.
Haşhaş tabii, haşhaşlı ekmek böyle olur.
Haşhaş Çok güzel oluyor. Çok güzel. Çok güzel. Ben böyle şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle bolimizi bol alıştıralım.
He he, katığı bol olsun.
Katı bol olsun.
He. Gelin kızlarım gelin, sizlere de yaparım. Nimet burada hana yaparım, gelin.
<laughs> Oo, Nimet abla görüyor musun Nimet ablayı?
Tek başıma beceremem de nimetine yani malzemeden kaçmam, siz gelin.
Allah razı olsun. He.
Senden de gelip yaptığın için.
Ama gelmem Nimet abla, ne öğrenelim sanki. Boş boş oturuyor evde, ne var sanki. Birimiz kamera tutar, birimiz şey der. Yapar. Hem birbirimize şinnek olur. Nimet ablayı tanıyan arkadaşlar.
<laughs>
Öteye komşulara hiç gitmez oldum. <laughs> Nimet abla ince sesini duymadım mı? Nimet abla beni arıyor, ben bunu arıyorum.
İyi, öbürler çakıllıktan kummetten ne ararlar, ne konuşurlar? Biz konuşuruz.
Çakıllığı kümbetine mi?
He.
Evet, haklısın Nimet abla. Hak veriyorum. Hak veriyorum Nimet abla.
He, biz oturduk mu onlardan konuşuruz, sohbet ederiz onlardan.
Nazime neneye konuşuruz mesela.
He.
Köyümüzün adamı. Senin damadı ben tanırım. Benim damadı sen tanır.
Yani işte öyle öyle zaman geçiyor.
Şöyle arkadaşlar hemen de yapışacak. Görüyor musun Nimet abla?
Hı hı. Oynak da onda.
Hemen böyle yapışmanda. Şöyle arkadaşlar bunu da böyle atıyorum.
Heh.
Tabi buralarını siz şeyde düzelteceksiniz.
Tabii tabii, altını üstünü çekeceğim.
Aynen, dur. Bizim haşhaşımız da büyümüş Nimet abla. Baksana bayağı kaldı. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Karnım aç olmasaydı biraz önce gittim kız kardeşime çay içince.
Allah canını almasın değil mi? Ben de burada telaşeye kaldım. Bu karı nerede kaldı diye. Neredeyse aramaya gidecektim arkadaşlar.
Vallahi arkadaşlar.
Vallahi komşular gitti gelmedi. Bizim nerede kaldı ki dedim. Aradıydım kız kardeşleriyle evde çay içerlermiş, yemek yerlermiş.
Yemek yemedik de çay içtik arkadaşlar. Yani Ben de eve işe gidecektim ya. Başka bir şarjımı unutmuşum. Oraya gidecektim. Şöyle. Bunu böyle çeke çeke arkadaşlar. Şöyle. Şöyle.
Ha, büyüteceğim.
Böylece aynen. Şöyle altında kalırsa onu zaten biliyorsunuz altında kaldığını arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Gerçekten siz de yapın deneyin yani şöyle. Yarın da bilmiyorum bir sefa koy mu yaparım. Hı, şöyle arkadaşlar.
Ne için gideceksin yarın Sefaköy'e?
Ya ip alacağım Nimet abla. İp alacağım. Hı. Şöyle yeterli arkadaşlar. Şimdi bezelerini küçük yaptığım için ben bunu fazla işitmedim. Şöyle de şöyle.
İki parmak genişliğinde.
İki parmak mı? İki parmak demeyelim Nimet abla.
Evet.
Şöyle hiç bir parmaktan azıcık fazla. Ve bu kesim işini beceremiyorum arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlarımıza gösterelim ki hani en azından onlar da yapar hani mesela gençler var arkadaşlar. Gençler mesela geçen gün <laughs> okula giden bir çocuk bana şeymiş, aboneymiş. O da parkta bana rast geldi. Abla diyor şey diyor <laughs> yaprak sarması tarifi bir diyor. Onu diyor çok severim diyor.
Hmm.
Ben de canım yaprağı da ben sevmiyorum işte. Yaprak bana ne bileyim arkadaşlar şey geliyor. Hani sert geliyor.
İkindin okunuyor. Aziz Allah. La.
Aziz Allah. Görüyor Nimet abi tam ikindi saatine denk geldi. Hamurun bereketli olacak.
Hı hı. Evet, evet.
Şöyle arkadaşlar.
Hı.
Nimet ablam da bu arada benim çekimci. Şöyle arkadaşlarım şunu da şöyle ederekten şöyle. Böyle.
Burada iyi toplum görüküyor. Ha.
Hı. Şöyle görüyorsunuz.
Bak orada var ha.
Büyük mü görünüyor?
İyi görüküyor.
İyi mi görünüyor? Zaten iyi oluyor Nimet abla orayı ya.
Hı hı.
Daha önce pişmedi tabii kokusu yok da.
He, he. Fırında ne alemdeki?
O da pişmez dur. Şöyle arkadaşlar bunu şöyle. Şöyle. Bunu böyle uzun yapıp da yapıyorlar ama ben daha öyle hiç denemedim. Şöyle.
He, öyle kıvratıyorsun, uzun uzun tepsiye döşüyorsun.
Heh. He, bunu böyle şöyle iki katlı yapıyorlar Nimet abla onu da.
Hı hı.
Çok güzel yapanlar var ya. Bence millet hiç boş durmuyor.
O şey yapıyor. Gulaşlı gül var ya Aksaray'la. O böyle haşhaşlı çörek yapıyor.
He.
O da değil, ben içiydim. Ben de ona aboneyim ya.
Şunları da şöyle yedirelim.
He.
Yedirelim arkadaşlar şöyle. Onların haberleri çok arkadaşlar. Onlar bize pas vermiyorlar.
<laughs>
Hı, şöyle. Şöyle çok güzel oldu.
Şu kapansın da sana bir şey söyleyeceğim. Aklıma geldi.
Şöyle dur.
Şunu kapatalım da öyle.
Şöyle arkadaşlar şöyle.
Tamam. Bu bitti. Şu tepsiyi getireyim.
Hı. Dur şöyle. Şöyle arkadaşlar bunu böyle. Bunu da böyle. Çünkü yağ ile olduğu için bu kendi kendine dönüyor yani. Hani değil mi? Nerede tepsi?
Bak daha sermedim onun kağıdına.
Mutfakta mı? Ha, tamam. Tamam Nimet abla. Kapat ortasına bak inşallah arkadaşlar. Şöyle işte yapıyor. Kapat Nimet abla.
Kırmızıya basayım değil mi?
Ha, ortaya bas. Şöyle arkadaşlar. Nimet abla bize yapmadıkça kahve yaptı. Şöyle kahvemizi içiyor Nimet ablayla. <laughs> Şöyle. Tepsilerimizi pişirdi, çekti resmini de şöyle buraya getirdi arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık. Güle güle ye Nimet abla.
Sen de ellerine sağlık.
Şöyle de bunlar da bize koydu. Kindremize yiyeceksek.
Öptüm.
Böyle arkadaşlar şöyle.
Tadına bak. Dillere bal tutan benden yala.
Ben tutan şeyi yaladık ya, adını sen getir. <laughs> Böyle arkadaşlarım kahvemiz. Evet arkadaşlar, bugün yine İstanbul'da çok feci şekilde bir yağmur yağıyor. Görüyorsunuz benim odunlar modunlar ıslandı arkadaşlar. Maalesef böyle. Bugün yine yağmur yağıyor arkadaşlarım. Buralar yine bayağı böyle <laughs> rüzgar. Çok güzel yağmur yağıyor arkadaşlar. Efini efini yağıyor ama yani şöyle de çiçeklerimi göreyim, güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlarım şöyle.